Yago, yago, ha.
Merhaba arkadaşlar.
Gel.
Malul mekana tekrar hoş geldiniz. Evet, o iğrenç Yu-Gi-Oh sesinden sonra e, bugünkü kurallarımızı çektik.
Ay, ayıp ediyorsun ha.
Fosil kaya destesi, fosil yaratıkların destesi bende, tavşan destesi de Mert'te. Tam yakışan bir deste Mert'te, tavşan destesi. E, hızlıca maça geçelim. Bakalım yakıştığı gibi oynatabilecek bir desteği Mert. Hazır mısın tavşancık?
Evet, havucum elimde bekliyorum şu an.
Hemen maça girelim o zaman. İsmi yine değiştirmiş. Kart gıdıklayan <laughs> yapmış ismi.
<laughs>
<laughs> Kart gıdıklayan. Hadi gıdıkla bakalım kartları. Oyuna ilk Mert başlıyor tavşan destesiyle. Hmm. Hmm. Değişik bir kart. Güçlü bir kart. Mutant savaş kurdu. Güçlü başladın ha. Şaka maka. Oh çek çek çek. Oraya tuzak kartlarını da döşe şöyle arka arkaya. Mis. Tavşan attı. Tavşan oyuna mı çağıracaksın? Kesin tavşan oyuna çağıracak. Çağırmazsan ben çağırırım. Allah'ım Allah'ım.
Plan yaparken kafamı gömüyorum kuma.
Alan kartımızı koyalım. Bak orada bir sos soruyor.
Ya onu koyarsan kesersin sen benimkini.
Bakacağız. Aa, aa kesiyormuş.
Harbi kestim lan.
Aa kesiyormuş. Şöyle de vuruşumuzu yapıp şunu keselim. Tuzak açma. Bak bir şey açma. Adam akıllı oynayalım. Tuzak kartım yok ediyor ya. Gider. <laughs> Aa onu yok ediyor.
<laughs> Sevindirdim seni bir an.
Al işte.
<laughs>
Bari saldırmasa dursa ya. Ya tuzak büyük kartı tuzak kartı gibi açılıyor. Bak sinir oldum yine şu an ya oyuna. Tavşanı alır oyuna. beş bin vuruş. iki bin dokuz yüz elli mi ne onun vuruşu. Bu da gitti. Hadi bakalım. dört bin. Canavar yeniden doğuşu. İyi yokmuş. Tavşan niye attın oğlum elinden oyunu almayacaksan?
Diğer kartları daha güzeldi. <laughs> Ne yapayım?
Mert'in destesinin en güçlü kartı tavşan ejder de iki kart feda etmesi gerekiyor.
Mecburiyetten attım.
iki bin dokuz yüz elli miydi? iki bin dokuz yüz müydü gücü? Tavşan ejder'in.
iki bin dokuz yüz elli.
Güçlü bir kart. Hadi güzel bir kart ver. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vermiyor. Güçlü bir kart inatla vermiyor. Ee, tuzak kartların hepsini yok ettiği için şundan da vazgeçeceğim ben. Şu kalsın.
Polimerizasyon.
Alan kartımız kalsın orada.
E bu daha mantıklı polimerizasyon yerine.
Tabii ki de daha mantıklı. Ee, bunun gücü yetmiyor. Şunu bir defans olarak bir koyalım bakalım. <laughs> İdare edeceğiz. üç bin dokuz yüz elli kaldı. iki bin vursa bin dokuz yüz elli kalır. Hayırlısı ya. Hayırlısı.
üç tur koruma. Kartı açtı.
Hmm.
Çakal Carlos seni. iki bin dört yüzlük kartı koydu hemen oyuna. Teşekkürler Türkiye.
<laughs>
Teşekkürler. Yani çok hızlı kaybettik oyunu gene. İlk turu ilk turu çok hızlı.
Sırf onu görmek için attım şu kartı biliyor musun?
Ya polimerizasyon yapmazsak destemiz e, kötü bir deste yani. Bir şey yapmak güç, güçleşiyor.
Ya, en kötü senin desten aynen. E, kaybedince hep kötü senin desten.
Yani bir tane bin dokuz yüz ellilik bir askerimiz var. Onun haricinde şey yok. Güçlü hiç kart yok destede. İlk turu verdik. Hani polimerizasyon yapmayınca kötü. Ama polimerizasyon için çok muazzam olanaklar var. Bizde şans yok. Yapamadık. Gelmedi polimerizasyonu.
Bu sefer gelir.
İnşallah bu sefer tamamlarız polimerizasyonları da bir şeyler yaparız.
Gelir gelir bu sefer gelir.
Oyuna ilk biz başladık. Aç gözlük kademizi bir oynayalım. Yani şundan iki tane geldi. Hadi acayip. Bunu buraya bırakalım mı bırakmayalım mı? Neyse turumuzu saldık. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz ellidir.
Kötü haberim var.
Yapma.
<laughs> Nasıl kötü haber ama?
Aç gözlük kademi. Baya kötü. İki kart çekmen güzel bir şey değil bence. Ya gene bin dokuz yüz. Ya şuna elli, yani şunu iki bin yapsalar ne olurmuş yani. <laughs> Şunu iki bine çıkarsalar. Hayret bir, hayret bir şey ya. Yani iki binlik de ısrarla eline tak çat çat geliyor adamın.
Kötü haber dediğim oydu zaten ya.
Çok kararsızım. Yapacak bir şeyim yok. Var mı lan bir tane daha ondan? Bak ya. Hareketlere bak.
Hiç acımam anında.
Bize de çok bir seçenek bırakmadı. Bunu oynadın, bunu oynattın bana yani bak. O kadar söylüyorum sana. Bu kartı bana oynattın ya.
Şeydir yüksek ihtimalle bu uzaylı bir kart vardı Kaiba'nın.
Al.
Aa, Kaiba değilsin lan sen, dur. Sen kimsin oğlum? <laughs>
Fosil kaya yaratıklar. Bana bu kartı oynatmayacaktın Mert.
iki binlik savunma olandır ya, kim olacak? Oo. <laughs> Ulan baştan desene. <laughs> Allah'ın solucanı seni.
Aga ya. Aga. Aga deliriyorum. Deliriyorum, deliriyorum şu anda. Ne var lan orada? Şunu oynayacağız. Ne lan bu? Güçlü bir şey olmasın. Bu muydu?
Ayıp ediyorsun ha. Kartımla düzgün konuşur musun? Hop bir can.
Çok çok ihtiyacım var ya, bir de bin can ekledi oraya.
Durumlar vahim arkadaşlar. Toparlayamıyoruz bir türlü. Beklediğimiz kartlar şu anda yok. İnatla gelmiyor. Oh, ikinci tuzak kartı. Sıkıntı büyük. Oh oh oh, tavşan ejder de geldi. Yandık. iki bin dokuz yüz elli atakla.
Çok güçlü ya.
Harbiden çok güçlü kart.
Sen polimerizasyon yapmadığın sürece imkansız.
Ya yapmazsam da yandım. Hadi polimerizasyon. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kaç gücü polimerizasyonun senin?
dört bin.
Öh. E onu alınca bitiyor zaten oyun.
Tabi, tabi onu yaparsam yani o da.
Gelmedi mi yine?
Gelmedi. Gelmiyor. İnatla gelmiyor. Kartları bir türlü şekillendiremedik. Neyin var lan? Tekrar çağıracak. Tavşan askeri bir daha şey yapsak. Yam yam.
Özür dilerim.
Böyle yapacağız artık. Bu buna etmiyor. Bu buna etmiyor. Bunu da koyacağız ya. Ne yapayım? Ne yapayım? Yetmiyor işte. Yetmiyor yani. Yetmiyor.
Bundan mı polimerizasyondu yoksa başka bir şeyle miydi ya?
Bilemeyeceğim. Bak bak, korkudan hepsini bir de defans alıyor. Aynadır diye. Nasıl hemen hepsini defans alıyor? Yam yam.
E her türlü kazanıyorum zaten. Temkinli davranmakta yarar var.
Diyorsun. O zaman
Sen bir adımı düş sen yapacağın adımı düşünürken ben bir adım öndeyim.
şunu da oynuyorum. Hadi tavşanı atağa geçiyor. Tabii şu mezarlık kartı gitti. Tavşanı rahat rahat açıkta tutamıyor gidecek diye.
Gel ya gel yeğenim. Aa.
Şimdi kartları tazeleyelim.
E bütün polimerizasyonlar gitti hacı.
Ne yapayım? Gelmiyor. Elimde bir şey yok. Ne yapayım?
İyi iyi tazelemen iyi oldu ya.
Oh oh oh. Dizdi oraya. Oh oh oh. Yandık ama.
<laughs> Tazelemen çok iyi oldu biliyor musun?
Nasılını satayım? Yandık. Silindir var mıydı senin destende lan? Dürüst ol.
Silindir hangisi oluyor? Yok.
Sen de hala tur.
Tamam oğlum tamam, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada.
E, yapamayacaksın.
Yapamazsak yapamayız. Ne yapalım? Son çare. Ha üç bin beş yüzmüş lan, dört bin biliyordum ben.
E, o da iyi ki.
Silindirim var mı lan? Beni şu an silindir bir tek bir tek silindir şu an korkutuyor.
Yok yok, silindir falan yok. Benim daha güzel şeylerim var sana.
Aa, aynen vardır.
<laughs> Ya o da yok.
Şunu da defansa koyayım da. Aynen yoksa neyim var oğlum? Daha.
<laughs> Korkma da bu kadar.
Pespana. Pespa. Ne yapacağım? Saldıracağım ki korksam ne olacak? Korkunun acele faydası yok.
Oyun bitti.
En güçlü kartımızı aldık arkadaşlar.
Oyun bitti bitti.
Bitmesin ya.
Bitti bitti.
Bitmesin ya.
<laughs> Hadi de, oyna kartını. Seni bekliyorum şu an.
Al. Kendi kartlarını da indirelim.
Oo, ne varmış?
Güç ekle, güç ekleseydin ya. Oh mis mis. Permanentasyon kartı çöp oldu. O destede nasıl ördek olur ya? <laughs>
<laughs> Penguen lütfen.
Hmm.
<laughs>
Ördek benim için ördek. Oo bir de üç bin beş yüzlü aldı. Fosil kaya ha e, şey polimerizasyon bölümüne gitmiyor ki, ölüyor.
Alamam ki, eline yolladım.
Yok mu?
Yok yok, polimerizasyon bölümüne.
Gözükmüyor mu? Hmm. İki tane tavşan ejderi. Tavşanlar bizi pert etti arkadaşlar. Çok da bir tatlı tavşan değil gerçi de. Orijinal ta <laughs> orijinal tavşanı çıkarttı Bunilla'yı.
Bu tatlı ama. Bu tatlı ama bak <laughs> gıdıklıyor.
Fosil Fosil kaya destemizde polimerizasyon yaptık ama çalıştıramadık. Bir tur bile saldıramadı. Onda bile koruma kullandı.
dokuz bin canım var, dokuz bin, sekiz binin de üstünde.
Eline koluna sağlık. Maçı da kaybetmiş olduk. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Gene tokatlandık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.